Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Life After'la karşınızdayım. Mobil bir hayatta kalma oyunu arkadaşlar. Oyunu çok az araştırdım ve bulduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla biz zombilere karşı hayatta kalmaya çalışıyoruz. Online bir oyun ama ben tek başıma oynayacağım. Hadi bakalım hayırlısı diyelim, karşımıza ne çıkacak bilmiyorum. Şimdi başlayalım oyunumuza direkt. Evet, tren var, karakterler var, silahlı adamlar. Zombiler düşüyor. Normal mi? Adamlar hazır aslında buna. Zombileri elinde silahlarla falan bekliyorlar. Olayı çözmeye çalışıyorum. Bizim karakterimiz hangisi oluyor şimdi? Kadın mı oluyor bizim karakter? Uy, o ne öyle? Mermiler. Kadına hiç gelmemesi de ayrı bir olay. Vay. Gayet güzel. Minigun da çok şekil silah ha. Gerçekten. Evet, şehre gidiyoruz ve şehre binlerce zombi gidiyor gördüğüm kadarıyla. Biz niye o şehre gidiyoruz? Ben onu anlamadım. Arkadaşlar benden giriş yapmamı istiyor. Ben girişi yap geliyorum. Evet arkadaşlar, girişimi yaptım. Şimdi bakalım ne olacak. Oyunda bir kasma sezdim bir anlık ama devam edeceğini fazla düşünmüyorum. Evet, yanımıza bir adam geldi.
Find, huh, stranger?
Beklenmedik kazanç. Ha, yabancı. Evet, bizim karakterimiz muhtemelen kırmızılı. <laughs> Az önce de şey yaptığım için. Grafikleri pek beğenmedim aslında. Biraz daha güzel olabilirmiş. Güzel ama biraz gerçekçilik, renkler konusunda daha iyi olabilirmiş.
There's no time for talk. We have to find someplace safe first.
Önce güvenli bir yer bulmalıyız, evet.
Quickly! It's not safe here.
Çabuk olacağım da adam bu kadar mı gidiyor ya?
Keep up!
Biz gelecekte de bu hızla mı gideceğiz? Hadi bu ne bakayım? Ben de yardım falan geldi sanıyorum. Gitti patladı. <laughs> Allah Allah. Sadece su mu yoksa benzin falan mı? Tamam abi, oyun güzel, üstte bir ekveri yüklüyor ama onun ne olduğunu bilmiyorum şu an. Fazla bilgim yok. Sadece fazla bilgim yok. Sadece hayatta kalma oyunu olduğundan haberim var. Ve online olması da benim bayağı ilgimi çekti. Güzel ama maalesef şu an online oynayamayacağım.
Evet, kafamıza helikopter düşmedi kalmıştı. Yani şuncacık zamanda o da düştü. Hadi bakalım. Oyun mekaniklerine daha alışmam lazım. İlk defa girdiğim için pek bir şey bilmiyorum.
The gate is locked. Look around and see if you can find anything to break the chain.
Kapı kilitli etrafınıza bakın. Zincir kıracak bir şey bulabilir misiniz? Oo. Hadi bakayım, tabancamız var. Zincirleri tabancayla kırmaya çalış, tamam. Evet, oyuna bayağı bir alışmam lazım. Keşke jiroskop olsaydı ya. Jiroskop bayağı işe yarıyor. Ben genelde FPS oyunları, mobil FPS oyunları jiroskopla oynadığım için buna da alışmam biraz zor olabilir.
Infected. Stay sharp.
Şöyle yapacağım abi, yapacak bir şey yok. Şimdilik kıpırdamadan ateş edeceğim. Tabii kontrolleri sonra değiştirebiliyorsam onu da yaparım. Hadi bakalım gidelim. Yani ne yapacağız abi şimdi? Çıkmaz yol. Merdiveni gördük abi. Ben de ona tam yönelmiştim ki.
Try it. Climb up to the roof.
Tırmanmaya çalış. Tamam. Zıplamayı da açtık. Hadi bakalım. Bakalım başka nelerimiz var. Evet. Bizim köpeğimiz de geldi. İşimize yarar bir şey var mı diye bakıyorum ki. Konfor. Köpek gıdıklamış falan mı olduk şimdi? <laughs> Ne yaptık? Köpeği takip et. Tamam abi. Takip edelim köpeği de. Tamam, iki tane silahımız var. Şu an gayet güzel, tamam. Gel gidelim köpek. Köpeğin ismi neydi? Köpeğin ismini ne koyduğumu unuttum şu an. Neyse devam edelim.
Here, quickly.
Buraya çabuk. Köpek. Köpeğim dışarıda kaldı.
Hey, behind you. Watch out.
Ne yapmam lazım? Bunların hepsini öldüremem. Ver abi şu silahı. E abi. Hadi bakayım.
Come on.
We'll go in that shopping mall.
Hadi o alışveriş merkezine gidelim. Şuraya gidelim. Şarjörünü de değiştirelim de.
Should be safe inside.
Şimdi belli olmaz ne zaman olacak. Burası alışveriş merkeziymiş. Burada mı hayatta kalacağız bir süre?
My name is Holmes. I've been rescued from Safe Zone Happy 101.
Bakalım nasıl olacak. İçeriğinin de bayağı geniş olduğunu düşünüyorum.
Came back because I was supposed to tend to his sister.
Çünkü çok büyük bir alan kaplıyor arkadaşlar.
We got separated and then.
O yüzden inşallah iyi bir oyundur. 8 GB'a kadar bir alan kaplıyor sanırım.
After I've secured the perimeter, I'll go look for them again.
Köpeğimiz nerede bu arada? İnşallah köpeği kaybetmemişizdir. Holmes takip et. Bizim Holmes nerede?
Don't move!
Kim?
Mister, please don't shoot! Holmes, it's us. Please don't shoot.
Tamam.
Mister, this is our friend Holmes we told you about.
Holmes'le konuş diyor.
We're safe for now. Yes, that's Andy and Murphy. Thank God they're here. We can finally leave this place.
Kim bunun?
Happy 101, the biggest safe zone in the East. We came from there originally.
Bunun ailesi falan oluyor herhalde galiba. Şimdi öyle anladım. En büyük sığınak kampı diyor. Umut 101. Tamam, bunu unutmayacağız. Biz Umut 101'den görev için çıktık. Ha.
That's right. We received news from Andy's father. He claimed there was a cure to handle the infected somewhere in this city. So we came here with Andy.
Tedavi diyor. Bunlar buraya tedavi için bir şey bulmaya gelmiş ama yani bulmuşlar mı?
Now we can return to Andy will establish communication with the helicopter.
Tedavi bulmuşlar mı da geri dönüyorlar? Onu anlamadım ben. Andy 101'in
Meantime, we need to make sure we survive long enough to
uçağıyla iletişim kurmak için çareyi bulacak. Tamam, güvenliğimizi sağlamalıyız. Uçak gelesi kadar güvenliğimizi sağlamalıyız.
What are you doing?
Uçak geldikten sonra da sığınağa gideceğiz. Muhtemelen o oyunun hikayesi bayağı genişse o sığınakla da bayağı çatışırız diye düşünüyorum. Hikayesinin falan ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ne yapıyorsun?
I presume Holmes has brought you up to speed?
Tamam, bize bayağı şey söyledi.
Calling the helicopter will attract the infected. A lot of infected. You need to protect yourself. Here, take these bandages in case of an emergency.
He. Tamam. Bandajlar. Bandajları alırız. Nerede? Bizim canımız tam mı? Canımıza nereden bakıyoruz? 149 diyor. Sol üstte bir can göstergesi var. Tamam, fullledik şu an canımızı. Şimdi başka bir şey yok sanırım. Bir çocukla konuşacağız.
Hello, I'm Murphy.
Konuş diyelim.
Hello, I'm Murphy. Yes, I came here with my sister Andy to look for my father's cure. I was afraid at first because after we got the cure, we got separated from Holmes. Luckily,
Sakallı adam kim lan? Şuna diyor galiba. Bir de buyla konuşalım bakalım.
You need me for something?
Ne yapabilirim?
Kid, what are you, a detective?
You need to interrogate everyone you are not completely safe yet. Go gear up. We need to survive until the helicopter gets here.
Tamam, burada bir süre kalacağız, o belli.
Do you know how to use a gun? Load up first and then go to the basement and see what you can find.
Ama abi hikaye şöyle de olabilir. Ben bir mobil oyun olduğu için hikayenin fazla geniş olabileceğini düşünmüyorum açıkçası.
I'll talk to you fly.
Yani hikaye kısa bir hikayesi varsa eğer ben sadece burada hayatta kalmaya çalışacağımızı düşünüyorum. Çünkü uçak gelemez gibi aklıma geliyor. Az önceki sığınağa gidemeyiz diye düşünüyorum ben. Sadece burada hayatta kalırız gibi geliyor. Ne diyor? Silah kullanmayı biliyorsun. Cephane doldurduktan sonra bodrum katına gidip kullanabileceklerini gör.
Lazarev. Just like you.
Cephane doldur diyor. Tamam abi. Bu cephane kutusunda bir sınır var. Ne kadar alamıyoruz tabii, %94 kalmış. Silahlarımızınki dolu ama tamam, bizim çantamıza galiba bu kadar alabiliyoruz sadece. Tamam, şimdi yapacağımız ne? Bodrum'a gitmenin bir yolunu bul. Tamam. Buna ne var ya? Atla abi buradan. Evet, Bodrum. <laughs> Onu öyle. Arkadaşlar kolsuzluğumun farkındayım, kusura bakmayın. Ama biliyorsunuz yeni bir oyuna alışmak öyle kolay değil. Bu oyun zor olduğunu düşünmüyorum ama hassasiyet ayarlarını falan yapmam lazım. Başka var mı? Ses var ama bir şey yok. Oo. Ve kaynak bul diyor. Ne kaynağı? Nasıl bir şey bulmamız lazım? Silah biz mi yapıyoruz? Kendimiz mi üretiyoruz? Onu anlamadım ben. Burada ne var? Plastik alaşım. Ha, alaşımlar topluyoruz. Aynen. Aynen, bazı lastik biliyorsunuz. Tahta, demir gibi malzemeleri toplayıp silahımızı oluşturacağız abi. Anladım. Olayı çözdüm. Şimdi tamam. Tar saldırı tüfeği. Silahımızdan tar saldırı tüfeği. 10 saniyelik bir yapım süresi var. Hadi bakalım. 10 sert plastik yayı, 10 ısı, 10 ısı dağılımlı plastik, plastik alaşım diyor. Alalım bakalım şimdilik. Bunları bilmeye gerek yok. Zamanla öğreniriz herhalde. Bunun da mermi lazım ama köpeğimiz nerede? Biz köpeğimizi inşallah kaybetmemişizdir. Çünkü demin kapının arkasında kalmıştı. Onu ben fark ettim. Köpeğimiz de hastalıklı olup çıkmasın da. Sonra üstümüze çullanır kendi köpeğimiz. Elimize pompalımızı çekelim. Ne olacağı belli olmaz.
Alex. Bu ne lan? Ha tamam. Bunlar bizim zırhımız. Aynen. Muhtemelen bunlar da gelecekte şey yapacağız.
You're back.
İşimize yarayacak.
Not bad.
Fena değil.
Give me a hand putting up these last two barriers.
Vay, yıkılmış buralar. Ya bunlar basitmiş aslında. Böyle zorluğu yok yani. Ölmeyiz diye düşünüyorum yani oyun bu kadar eğer kolaysa.
You're much tougher than I thought. You're much tougher than I thought. Thanks to Alexei helping us set up these defenses. But we still need more firepower. I have.
Vay, elimize. Tamam. Bazı noktalara bomba da koyabiliyoruz. Tamam dur. Basınçlı madene geçin ve belirlenen yere varın diyor. Ben şuradan bir mermi alacağım. Onun için geldim şu an buraya da. Tamam ver abi şuradan biraz mermi. Tamam abi şuradan aşağı inelim. Buraya da dizeceğiz muhtemelen. Bazı kendimizi öldürmeyiz değil mi böyle? Bunu zombilere çalışıyor herhalde bir tek. Dur. Bu değil. Abi malum. Buraya bomba yerleştirmek zorundayız. Mine'ı arkadaşlar bu eğitim aşamasını size göstermem gerekmediğini düşünmeye başladım. Çünkü biraz yavaş ilerliyor.
You're much tougher than I thought. We're almost done here. Thanks to Alexei, Andy has already started transmission back to everyone.
Umut 101.
Be ready. Oh, Murphy said she was looking for you.
Murphy. Murphy kimdi ya? Murphy şu kadın mı oluyor? Ha, köpeğimiz burada, tamam sıkıntı yok. Çocuk.
Hey, you're back!
Evet.
Yeah. I've prepared some bandages for you.
Bandaj. Ha tamam.
It may be a... Don't worry, Andy and I are good at...
Tamam abi. Ver abi şuradan bandajları.
The transmission has been sent. I hope we can.
Yaşarız ya. Ben buradayım. Bakalım zombiler geliyor mu?
They're coming! We'll cover the sides! And you, hold your ground!
Ben burada mı durmam lazım acaba?
Tamam abi, sağ solu koruyacağız. Hastalıklara diren. Hastalıklılara. Dürbün açma falan olayı yok mu ya? Dürbün açmam lazım benim. <clears throat> Evet, sesim biraz. Mayınlar işe yarıyor ama geçebilenler var sanırım. Bizim arkadaşlar neden korumuyor, ben onu çözemedim abi. Şu taraf kalabalıklaştı biraz. Muhtemelen taarruz tüfeğini çekmek zorunda kalacağım. Bir tık kalabalık geldiler bana. Arkadaşların da sıkmaması ayrı bir olay.
Prepare for evac!
Ya abi ne oldu şimdi? Tamam, güzel gidiyoruz. Bu hastalıklardan neden mavi duman çıkıyor ben onu çözemedim. Bu nasıl bir hastalık ya? Oo, yardımımız geldi. Hadi bakayım. Ben buradan kurtulamayız diye düşünürken kurtulacağız. Daha hikaye devam edecek galiba. Gelin. Çık lan şuraya. Arkadaşlar da arkadan geliyor mu? Kurtulmak bu kadar kolay olması normal mi? Kurtulmanın beklemiyordum da. Tamam, arkadaşlar da geldi. Tamam, herkes sağ salim çıktı, sıkıntı yok. Abi Umut 101'e yolculuğumuz başlasın, hadi bakalım. Yolda sıkıntı çekmezsek havada hiç zombi vurabileceğimi falan düşünmüyorum. Ben daha o kadar kendimi geliştirmedim henüz. Evet. Muhtemelen az önce gittiğimiz tren de oraya gidiyordu. Hikayenin başında gösterdiği tren. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve Umut 101'deki maceralarımıza başlayacağız. Bu bölüm böyleydi. Biraz eğitim aşaması gibi oldu ama yine de hikayeyi az çok da olsa öğrenmiş olduk ve girişi yapmış olduk. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. O zamana kadar bay bay.